Ha, mikrofon konuşuyormuş.
Evet.
Eğilsenize.
Ananı or kaç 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 kaç. Kaç, uydu kafa var, uydu kafa var. Koş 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 koş. Yemin ederim gördüm. Oğlum gel buradan, gel buradan gel.
Uydu, uydu kafa ne lan?
Ne bileyim oğlum. Geliyor geliyor geliyor, koş koş oğlum bak parazitleniyor parazitleniyor.
Geliyor mu şu an?
Ya.
Koş lan, çıkmaz sokak.
Niye bağırıyor? Lan bok yedik.
Oğlum parazit var, parazit var, gel gel gel.
İlerle ilerle kardeşim, bas.
La.
İlerlesene.
Oğlum tamam dur.
Oğlum çıkmaz sokak bura. Ananı sik. <laughs>
Allah
La.
<laughs> Böyle birini
Susun susun, C T R L'e basın, sus sus.
birisini kurban olarak versek ya, birisini kurban, bu ne oğlum? Bu kimin götü lan? Arkadaşlar. Bir, evet. Tahir, Tahir kendi feda ediyor bizim için. Alkışın arkadaşlar.
Hiç.
Created with free version for non-commercial use.
Susun susun, konuşmayın konuşmayın.
Aga şu götünü çek önümden ya.
İlaçlama firmasından geliyoruz.
<laughs> Ne?
İlaçlama firmasından geliyoruz. Gelin yavaş yavaş gidelim gel.
Harbi.
Oğlum Gollum'a benziyor.
Temiz temiz temiz.
Aa!
Lan öldük öldük.
Ulan.
Lan geliyor.
Oğlum çıkmayın lan, çıkmayın lan.
Çömeli. Çömeli çömeli abi çömeli.
Sıçtık oğlum biz buradan böyle.
Domalın domal abi domal abi domal domal.
Kız korktu.
Biz abi çok birbirine ha.
İç kuluğu bir elham okuyun, iç kuluğu bir elham okuyun.
Biz ne yapacağız oğlum?
Aga iki tane.
Gençler bir kişi bir kişi feda etmeli kendini.
Aga iki bak.
Oğlum sesin çok çıkıyor senin ya.
Mete feda edemez kendini.
<laughs> İki sopa
Fena yok.
Ha ben.
bulalım, iki sopa bulalım. Aslan kaç para para koy.
<laughs> Geliyor ha.
Gel bir dakika bak. Dur dur. Yavaş yavaş Q yapacağım, tamam mı? Bekleyin abi siz. Değil mi? Sizi satıp kaçıyormuşum.
<laughs> Şerefsiz.
<laughs> Gitmiş galiba lan. Gitmiş, gitmiş, gitmiş.
Ses yapmayın o zaman.
Gel. Yavaş yavaş.
Birisi eleyerek gidiyor. Ha tamam.
Yavaş yavaş.
Evet. Çok dikkatli olun, çok dikkatli.
Parazitlenme var, parazitlenme var.
Hey.
Gel böyle, gel böyle. Parazit, parazit var orada, gel. Gel, gel, gel.
Kucaklama kardeşim beni.
Bir cızırtı geliyor lan.
Aga, bura niye çıkmaz sokak? Anasını satayım.
Cızırtı işte geliyor. <laughs> Gelme.
Bura niye çıkmaz sokak ya?
Lan biz kurtulmak için kaçsana şu.
Dur bir dakika, dur dur dur.
Bacon'un çocuğu olmasın.
Gel, gel.
Neyse. Ha yok lan, parazit değilmiş şu şeymiş lan.
Hayır aga hayır, parazit var bak yakında.
Şuradaki yaratığa mı? Yok gel bak göster, gel gel.
Gel böyle. Ananı sikeyim. La.
<laughs>
La koş. Allah.
Böyle ütü masası gibi, ütü masası gibi oluyorsun.
<laughs> Tamam.
<laughs> Ütü masası gibi.
Hı?
Şimdi e, sevgili Mete'nin izleyicileri ve benim izleyicilerim. Arkadaşlar ortak kayıt yapıyoruz.
Evet.
E, ben Vion, Vion lan konuşamadım.
Nasıl?
Vionviate e, ve Metecan.
Yes.
Arkadaşlar bugün beraber Escape the Backrooms oynayacağız. E, Backrooms nedir önce bir ondan bahsedelim. Dörtlü, dört kişiye kadar destekliyor bu oyun. Biz de ortak bir sunucu açtık ve buluştuk.
Biz dönüyoruz.
Şimdi biraz oyunun sesini kısayım. Escape the Backroom e, oyunu arkadaşlar Backrooms temelli bir oyun. Backrooms nedir? Şimdi bu biraz karışık bir konu. Backrooms arkadaşlar bin dokuz yüzlü yıllardan gelme bir creepypasta'nın e, oluşturmuş olduğu bir efsane diyelim. Buna gerçekten inananlar var, inanmayanlar da var. Backrooms dediğimiz yer arkadaşlar paralel <laughs> evrenlerdir.
<laughs>
E, şöyle düşünün. E, sayısı belirsiz olan milyonlarca paralel evrenlere açılan yerlerdeyiz biz. Ve e, sınırsız leveller var, sınırsız evrenler var. Seviye sıfır sarı odalardan oluşuyor. Şu anda biz seviye sıfırdayız. Ve her odada çeşitli yaratıklar, e, diğer evrenlerden gelen işte çeşitli efendime söyleyeyim işte canavarlar var.
Haber?
Onlardan kaçmaya çalışıyoruz. Asıl amacımız hayatta kalmak, diğer seviyelere ulaşmak. Ee, bir sitede okuduğuma göre iki yüz kırk ikinci evrende sadece hediye paketleri varmış. beş yüz kırk üçüncü evrende sonsuz okyanuslar varmış vesaire vesaire.
Vay.
Bu şekilde gidiyor.
Garip.
Ee, bunların ne oldu tam olarak bilinmiyor. Ee, yani backrooms nedir bilmiyoruz. Birbirine bağlı paralel evrenler ve bu paralel evrenler birbirlerine e, bir şekilde bir yerden geçiş sağlıyorlar falan filan işte. Buna gerçekten inananlar var. Bir efsane olduğunu düşünenler var. Yani bir şey demek istemiyorum ben bu konuda. Buna benzer bir oyun oynayacağız bugün. Evet şimdi kim kim bilmiyorum.
Evet, alfamız ee, ben bak ben eğilip kalkan benim. Şu kesin Tahir, şunu baktım Tahir.
Mete.
Şimdi herkes birbirine benzediği için zaten.
Bak benim, bak
Ben.
Neyse sen alfasın şimdi.
bu benim benim bak.
Alfayı takip edin.
Oy.
Tamam.
Önden yürüyeni takip edin. Kim yürüsün?
Tamam şimdi arkadaşlar Discord sesini kapatın.
Evet. Heh.
Oyun içinden
Tamam.
Tamam.
konuşacağız.
Tamam.
Evet, Discord sesi kapatılıyor.
Ses deneme. Sesim geliyor mu?
Of, çok fena.
Abo çok geliyor. <laughs> Benim sesim
Fena hem de çok fena.
Tamam.
geliyor mu?
Tamam. Geliyor geliyor.
Evet evet. Hepsi geliyor.
Ay şimdi yavaş yavaş gidiyoruz. Gelin. O ses neydi?
Aga senin sesin çok yüksek geliyor.
Allah.
Bağırma bir dakika, senin sesi.
Abo.
Lan lan orada bir şey var. Dur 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 dur.
Of çok geliyor. Senin sesi nereden çıkıyor?
Oğlum şurada biri var.
Alo.
Alo. Hayır.
Oğlum bak sağda biri var.
Alo.
Bir
Sağda bir şey var.
Ne oldu? Nereye gidiyorsun?
dakika arkadaşlar.
Hayır gitme.
Bak bana bakın. Ben eğilip kalkıyorum.
Hayır gel buraya. <laughs> Bir şey diyeyim.
Bak sağ tarafta sağ tarafta yaratık vardı.
Tarık abi.
Şöyle.
Alo.
Alo Tahir.
Oğlum benim ses, ben sağ sağ kliğe basmayı unutmuşum.
Ha. Bir şey diyeceğim. Şu an sesimi duyuyorsunuz değil mi?
Duyuyoruz da arkadaşlar benim baktığım benim baktığım yerde ananı kaçın lan kaçın lan kaçın.
Evet duyuyorum.
<laughs> Ha oğlum.
Sol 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 sol. Koş amına koyayım, öldük. Lan öldük. Oğlum yarım saattir diyorum ki sağda diyorum şey var diyorum. Yaratık var gitmeyin diyorum da basmayı unutmuşum ya.
Hayır.
Tamam başlayalım bence.
Cızırtı yapıyorum kardeşim.
Arkadaşlar biz birbirimizi bulduk üç dört defadır. Bakın bir şey gelince direkt kaçın abi, tamam. Görünce kaçacağız bak, görünce, tamam mı? Çünkü ee, izin vermiyor kaçmamıza.
Tamam.
Peki çıkışı nasıl bulacağız biz? Biz onu bilmiyoruz.
Tamam.
Gel buradan, gel buradan abi.
Buradan geçeceğiz bence. Tamam tamam.
Gel buradan. Gel buradan.
Yavaş yavaş konuşun. Tren yapalım.
Abi beni arkada bırakmayın.
Gel.
Allah ay niye eğildin?
Ne oluyor lan?
Nerede lan?
Sesin çok kötü çıkıyor.
<laughs>
Adam eğildi kalbime indi.
Bir şey oldu. Bu, bu görüntü ne lan? Görüntü bozuldu.
Oğlum çok karanlık lan burası, ne oluyor lan?
Oğlum burası çıkmaz sokakmış lan.
Arkadaşlar.
Mete arkanda, Mete arkanda.
Lan Tahir neredesin?
Şaka
Lan
<laughs> Ya.
şaka.
gel gel. Gel gel buradan gel.
Tahir sesi güzel.
Aa burada çıkmaz sokak lan.
O, o kadar abi o
Ne?
Gel.
kadar berbat çıkıyor ki seslerimiz mükemmel şu an ya.
Mikrofonu basılı tutmayalım bence. Gerektiğinde konuşalım, sesimizi duyuyorlar.
<laughs> Oğlum ben korkudan amına koyayım parmağım kilitlenmiş.
Mantıklı. Evet. <laughs> Ben de o <laughs> canavarı görüyoruz, söve söve kaçıyoruz. <laughs>
Arkada kalan çürük yumurta ama.
Arkada kim kalırsa artık.
Hainin sesi amına koyayım böyle bir şey yok ya.
Hayal. Değil mi Derya?
Hakikaten ya, cızırtılı cızırtılı.
Tahir'in öyle bir sesi çıkıyor ki. Tahir.
Ağzına kaçmış mikrofon.
Ağzına mı sokuyor mikrofon?
Bak yaratığı
Biraz dışarı çıkar.
Hayır.
gördüğümüzde topukluyoruz, tamam mı? Zıt yöne doğru.
Aynen topu. <laughs> Herkes zikzak mı çizecek?
Tamam.
Şu an çıkışı bulacağız güya ama çıkış nerede abi?
Artık
Nasıl bulacağız onu?
artık yaratık kime denk gelirse değil mi Tarık abi?
Ben ne bilmiyorum.
Herkes başka yönlere kaçsın.
<laughs> Kimin götünü yerse amına koyayım. <laughs>
<laughs> Harbiden. Bak şurada küçük bir delik var bak. Şuradan diğer tarafa görebiliyoruz şu yerden. Burada gördün mü oyun?
Gençler içimde kötü bir his var.
Bak abi burada gördüm.
İnşallah sadece histir o.
Sus kardeşim sus.
Ha inşallah değil mi?
İsteme
Biz niye dolanıyoruz bu arada?
Birinci levele nasıl gideceğiz bilmiyoruz. Hayır, hayır bak şöyle bir şey var.
Ne Tahir susar mısın?
Yaklaşırsak ekran titriyor, tamam mı? Yaklaşınca ekran titriyor.
Evet fark et. O
Bitiyor.
Ek
ekran bayağı bir şey oluyor.
kardeşim. Önden gitmek de sorun ha.
Bak zaten Tarık abi sövmeye
<laughs>
yok ben giderim de.
başlayınca ama iki canavar geldi.
Evet evet bak bir şey görürsek <laughs> ananı sikeyim. Sen miydin lan o suratına senin? Aga biri önüme geçti bir anda. Ödüm bokuma karıştı.
O bendim o bendim. Bir gelsin bir yerden.
Ha bence abiye konuşmayalım, canavar bulacak bizi.
Bir şey diyeceğim
Ama doğru lan se
Konuşsak ne olacak oğlum?
bu arada.
doğru sesimizi duyabiliyor.
He o zaman sıçtık.
Hadi.
Aynen sen orada kal. Kimse artık. Oğlum herkes niye sıçtı birden?
E ve Q'yu unutmayın, eğilebiliyoruz.
Eğilip, eğilip kalkan benim. Beni takip edin, tamam mı?
<laughs> O hepiniz eğiliyoruz. Tren yapın. Tren eğil eğil
Kapat.
E ve Q'yu kullanın.
eğil.
Sağa ve sola bakabiliyoruz ya.
Pek bir etkisi olmuyor gibi sanki. Bek oğlum bak biri kapıya vurdu bak.
Ha mikrofon konuşuyormuş.
Evet.
Eğilsenize.
Ananı or kaç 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 kaç. Kaç, uydu kafa var, uydu kafa var. Koş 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 koş. Yemin ederim gördüm. Oğlum gel buradan, gel buradan gel.
Uydu, uydu kafa ne lan?
Ne bileyim oğlum. Geliyor geliyor geliyor, koş koş oğlum bak parazitleniyor
Geliyor mu şu an?
Allah Allah.
parazitleniyor. Koş lan, çıkmaz sokak.
<laughs> Niye bağırıyor? Lan bok yedik.
Oğlum parazit var parazit var, gel gel gel.
İlerle ilerle kardeşim bas.
La.
İlerlesene.
Oğlum tamam dur.
Oğlum çıkmaz sokak bura. Ananı sik. <laughs>
Allah.
Dolu.
La.
<laughs> Beyler birini
Susun susun, C T R L'e basın, sus sus.
birisini kurban olarak versek ya, birisini kurban. <laughs> Bu ne oğlum? Bu kimin götü lan?
Ben bakıyorum.
Arkadaşlar bir, evet Tahir Tahir kendi feda ediyor bizim için. Alkışın arkadaşlar.
Hiç.
Susun susun konuşmayın konuşmayın.
Aga şu götünü çek önümden ya.
İlaçlama firmasından geliyoruz.
<laughs> Ne?
İlaçlama firmasından geliyoruz. Gelin yavaş yavaş gidelim gel.
Harbi.
Oğlum Gollum'a benziyor.
Temiz temiz temiz.
Aa!
Lan öldük öldük.
Ulan.
Lan geliyor.
Oğlum çıkmayın lan, çıkmayın lan.
Çömeli. Çömeli çömeli abi çömeli.
Sıçtık oğlum biz burada söyleyeyim size.
Domalın domal domal abi domal domal.
Kız korktu.
Biz abi kurtulmak birbirine ha.
İç kulu bir elham okuyun, iç kulu bir elham okuyun.
Biz ne yapacağız oğlum?
Aga iki tane.
Gençler bir kişi bir kişi feda etmeli kendini.
Aga iki bak.
Oğlum sesin çok çıkıyor senin ya.
Mete feda edemez kendini. Fedayı Ha ben.
İki sopa bulalım, iki sopa bulalım. Aslan kaç para para koy.
<laughs> Harbiden.
Gel bir dakika bak.
Geliyor ha.
Dur dur. Yavaş yavaş Q yapacağım, tamam mı? Bekleyin abi siz. Değil mi? Sizi satıp kaçıyormuşum.
<laughs> Şerefsiz.
<laughs> Gitmiş galiba lan. Gitmiş, gitmiş, gitmiş.
Ses yapmayın o zaman.
Gel. Yavaş yavaş.
Birisi eleyerek gidiyor. Ha tamam.
Yavaş yavaş.
Evet. Çok dikkatli olun, çok dikkatli.
Parazitlenme var, parazitlenme var.
Bey.
Gel böyle, gel böyle. Parazit, parazit var orada, gel. Gel, gel, gel.
Bloklama kardeşim beni.
Bir cızırtı geliyor lan.
Aga, bura niye çıkmaz sokak? Anasını satayım.
Cızırtı işte geliyor. <laughs> Gelme.
Bura niye çıkmaz sokak ya?
Lan biz kurtulmak için kaçsana şu.
Dur bir dakika, dur dur dur.
Bacon'ın çocuğu olmasın.
Gel, gel.
Neyse. Ha yok lan parazit değilmiş şu şeymiş lan.
Hayır aga hayır, parazit var bak yakında.
Şuradaki floresan var. Yok gel bak göstereyim, gel gel.
Gel böyle. Ananı sikeyim. La.
<laughs>
La koş. Allah.
<laughs> Oğlum bu neydi lan? La.
Neredesiniz?
<laughs> Oğlum parazit var dedim. Gel gel. O kim?
Arkadaşlar birisi hadi.
Abi bak.
Gel sen de.
Daima hadi bindirdi bari.
Çıkmazlara sokma bizi. Sokma.
Tahir, Tahir şu sesini Allah aşkına ayarla. Ne olur
E,
Aga bak.
çok kötü çıkıyor.
yapamıyorum kardeşim, yapamıyorum.
Bir şey diyeceğim bak.
Oğlum şu ses başka mikrofon tak çıkar ya.
Bir şey diyeceğim bak.
Bir saniye, Discord'dan konuşuyorum.
Ah.
Bir daha bir ayağa bakacağım.
Düzeldi. Tamam.
Ay.
Tarık abi bir şey diyeceğim.
Ha.
Birisi daima hadi bindirdi.
Ben yokum. <laughs>
Az önce birisi daima hadi bindirdi. <laughs>
<laughs> E- Emre bırakmıştır amına koyayım.
Oğlum neredesin?
Tamam, Discord'dan nasıl geliyor sesim?
Yo- Çok
Güzel.
Vay be.
İyi geliyor, güzel geliyor.
güzel geliyor, güzel geliyor.
Oğlum neredesiniz, beni bulun.
Tamam, bir de şeyde de. Aa, kendi sesimi duyuyorum. Onun.
Emre abi bizi sattı değil mi daha?
Hey, wow.
Emre abi kaçtı değil mi?
O sesin Discord'dan mı açtın sesini?
Solladı o da.
Dur bir. Discord'dan kapatıyorum. Alo, şu an sesim geliyor.
Hamam böceği gibi doluştuk amına koyayım.
Alo,
Güzel.
<laughs> Ne?
alo, alo,
Alo,
Yine aynı, yine aynı.
alo.
alo.
Aynı aynı. İdare ederiz ya gel.
Sen ne dedin Tarık abi?
Emre'yi bulmamız lazım, Emre'yi.
Emre abi sattı mı daha demin, kaçtı oradan?
Alo, şimdi alo.
Geliyor.
Oğlum siz neredesiniz?
Aa şimdi çok güzel geliyor. Şimdi çok güzel geliyor.
Güzel mi?
Ya Discord'dan mı
Allah.
Valla.
konuşuyorsun?
Hayır.
Evet, neredesiniz?
Sen uzaklaştın galiba.
Bir, önce bir benim sesimi halledelim.
Evet, sesinizi duyamıyorum.
Tahir bana bakar mısın?
Alo.
Sıçtım.
<laughs> Sesin güzel geliyor Tahir senin.
Biliyor mu beni?
Neredesiniz?
Ya bu
Sesin güzel geliyor.
Sikecekler.
cevaplı.
Evet, ananı sikeyim, geliyor.
Alo, Vionviate.
Tahir bir saniye.
Vionviate.
Bir dakika, bir saniye.
Aa, bu kim?
Her, herkes bir sussun.
Bağırma, bağırmayın yeter. Okey, bağırmayın yeter.
Tahir sesin yine hafif cızırtılı geliyor ama idare eder.
Hadi götün götün gidelim.
Gidelim ya Tahir, sıkıntı değil ya, idare ediyoruz. Bak.
Yankı yapıyor bu arada.
Aga Miki kapat Miki.
Bakın bir şey diyeceğim. Parazit gelince beni dinleyin, tamam mı? Uzaklaşın yoksa bu adam koşuyor direkt. Tamam mı?
O, o yorulmuyor da bayağı at koşuyor.
Gelin. Şimdi biz
Arkamızdaki denesek ya.
gittik oraya ama gidelim.
Hadi ya bu.
Gel.
Bir yere bakmadık, bir yere bakmamış.
Gelin buraya gelin.
Burası çıkmaz sokak değil miydi?
Ya, sola bakmamış.
Yok o sağ sola sana çıkmazdı. Hayır sen bağırma yeter bak, bağırma yeter. Bağırırsan sesin gidiyor ama bağırmazsan yeter.
Yok burada aynı, burada aynı. Gel.
Bir şey diyeceğim, doğduğumuz yerden devam etsek ya, doğduğumuz yerden devam edelim.
Gel gel. Tamam, çıkmaz sokağa girmeyelim de kaçamıyoruz ya.
Gelin mantıklı. Gelin böyle, gelin sağdan, evet buradan dümdüz gidelim. Gelin.
Ama bekleyin.
Hayır nerede kaldın?
Tamam, tamam. Kayboldu.
Gel buraya. Yok gelin tamam.
Oğlum sizin tipiniz daha korkunç bu arada.
Aga tımpırı şımpırı.
Harbiden ben kendi tipimden korkuyorum.
Bence mikrofona basıp
Hayır bir de şey, biri yakalanınca herkes ölüyor galiba. Öyle mi?
Evet, maalesef.
Yok ya.
Evet öyle oğlum, yakalandı birisi.
yok yani misal
Bak bir şey diyeceğim.
Kim yakalandı?
Q ve E ile yavaş yavaş bak, pikleye pikleye gidelim, tamam mı?
Yok.
Yavaş yavaş.
Ne bakıyorsun kardeş? <laughs> Tarık abi gözetliyor. Evet arkadaşlar. Yok Demir gelin.
Yeter ya.
Adım adım çıkalım, adım adım. Lak diye çıkmayın lan.
<laughs> Herkes çıkmasın lan. Birisi ölürse bari kaçsın diye herkes.
Aga korkudan lan
Hayır bak. Bir odada adamı görürsek, adamı görürsek ben diyeceğim ki götüm götüm geri geri gideceğiz.
Hı, eyvallah.
Okey.
Okey.
Ne?
Peki çıkış nerede abi? Gel böyle.
Vallahi çıkış ee, nerede olabilir? Aslında bizim doğduğumuz yerden. Gelin buradan gidelim.
Oğlum bak lak diye gitme, lak diye gitme.
Burayı bence çıkmaz yol biliyor musun?
Bekle beni, bekle beni. Bir dakika, bir dakika, bir dakika çıkma. Orada bir şey vardı sanki be. Gel.
Allah'tan çıkmadı.
E'den baktım ben. Şey ee, şurada evet dikkatli bir şey mi de. Aa
Kaç, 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 kaç.
Allah!
lan geliyor.
<laughs> Kaçın lan. Lan koş sana lan, bloklama lan.
Kaç. Yapmıyorum.
Lan ne yapıyorsunuz?
Sessiz ol. Sessiz ol.
Oğlum koşmuyor lan, karakter bozuldu.
Oradan <laughs> karakter nasıl bozuldu?
Gelin gelin, arkadaydı o, koşalım şöyle.
Tamam şimdi koşma. Adam durdu orada daha değil mi?
Oğlum neredesiniz siz?
Aynen.
Arkadaşlar bir kişi yok. Arkadaşlar aramızda bir kişi yok.
Lan lan gel gel, bir dakika bir dakika, orada orada.
Hah burada tamam.
Arkanı dön, yanlış yere koştun.
Tamam.
Ha gel.
Adam yanlış yere koştu.
Hayır oğlum, biz çıkışı nasıl bulacağız ya?
Şimdi bir şey diyeceğim. Mantıken yaratığın olduğu yerde değil.
Sıçtık ya.
Ya öyledir de.
Mantıken öyledir de yapıyorsun da.
Yani. O, o, o yaratığı
Niye böyle?
Bak.
atlatmak için bir kurban vermemiz lazım bence.
Bak. E, o, o yaratığın üzerine doğru gidip bir eyle bakalım.
Mantıklı. Bir inceleyelim. O orada bekliyor bence. Evet. Ee, yaratık galiba sağdan dedi. Mantıklı. Orada bence boş ya. Çıkmaz değil mi orası? Çıkmaz orası.
Evet, evet, evet çıkmaz.
Gelin dönün.
Ya bu ne ya?
Aga bu oyun
Harbiden. Neredeydi yaratık? Şu, şu taraftaydı galiba. Oralara bir bakalım, dikkatli gidin oralara da.
Yaratık mıdır? Anten midir?
Ay o neydi ya böyle?
Spiderman mi kardeşim mi bu ne?
Nasıl Spiderman?
Bak sanırım ileriden solda o, tamam mı?
Spiderman.
Ses yapmayın çok.
Eğilerek gidelim, eğilerek. Eğilelim.
O ne oğlum? <laughs> Emre abi mi o? O ne?
Eğil.
Ben de bu ne?
Eğil la, eğil, eğil.
<laughs> Mantıklı evet. <laughs> Götlere bak.
Bekle burada. Bekle biraz.
Hala eğiliyor ya.
Eğilelim, eğilelim. Abi sen...
Tiplere bak.
Bir dakika bir dakika bir şey var sanırım.
Mükemmel tipi ben
Bir dakika tam göremedim ama.
Emin misin?
Gel böyle. Sağ çapraza gidelim hep.
Ne yapalım biliyor musunuz? Gözükelim, bir yerlere saklanalım.
Gel sağ çapraz.
Bizi göremezse oradan kaçalım direkt.
Sağ çapraz gelin.
Ama biz hemen yoruluyoruz ama ya.
Sağ çapraz yavaş yavaş.
Tamam.
Aynen ya, kaçamıyorum çok.
Hemen yakalıyor zaten. O nasıl koşuyoruz? Biz hemen yoruluyoruz bizimkiler hemen.
Çok seri.
Ha ilerisi.
Biz aynı yere mi geldik?
Bilmiyorum. Her yer birbirine benziyor.
Sağ çapraz sağ çapraz gidiyor. Bekle bir dakika bekle. Şu an bura temiz gibi. Sanki burası çıkış gibi. Gidelim mi buradan?
Olur.
Bakalım.
Ben buyum.
Ben buyum mu?
Ben buyum.
Önden buyur.
Lan
Ben buyur dedi. Bekle abi bekle. Bekle. Gel.
yine eğilmeye başladık.
Bak şu an, şu an iyi gidiyoruz ha.
Lan şurada sanki bir şey gördüm daha. Buralar bak, burada bir yerde olabilir.
Hayır görmedim.
Okey, buralar bir yerde olabilir. Hadi dikkat edin.
Yok. Gör.
Burası aynı yer. Tamam. Sağdan gideceğiz.
Tamam gelin şurada dümdüz gelin. Gelin buraya gelin. Buradan gelin.
Bir dakika. Parazit parazit geliyor. Yok. Para...
Parazit mi giriyor? Bende yok.
Çok ufak parazit geldi ya.
O dolaşıyor galiba.
Aha gel gel gel. Bura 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 gel.
Nasıl, ciddi misin? Aha.
Aşağı düşmeden karşıya geçeceğiz.
Hadi. Oo çok güzel.
Gel böyle. Gel böyle.
Hayır, amacım aşağı inmek değil mi? Lan.
Abi yok bir dakika birbirimize çarpıyoruz.
Hayır hayır değil. Gel gel bak merdiven var gel.
Ha gel gel düşüyoruz oluyor. Hoppa. Evet dikkat edin gelsin. Hop. Hayır, ne haber? Durumlar nasıl Hayır? Güzel.
Şey diyeceğim.
Önden gidiyorum birbirimize çarpıyoruz.
Bir dakika bir saniye bir saniye.
Harbiden düşse ne kadar komik olabilir bu?
Burada bekleyin. Burada bekleyin. Bak şimdi biz şu karşıdan içeri gireceğiz, tamam mı? O yaratık bir yerden fırlayabilir. Hızlı girelim, tamam mı? Koşarak girelim.
Tamam.
Evet.
Bekle, pikleyerek çıkacağım.
Önden önden kimi kurban ediyoruz? Önden kimi kurban ediyoruz?
Ben girerim. Koşun abi. Koş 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 koş.
Oo.
Önden giden kaçış yolu.
Lan gidilmiyor.
Lan çıkamıyor. Buradan değil çünkü buradan değil de aşağı atlayacağız.
Çık. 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 Lan çık.
Gelin aşağı atlayacağız aşağı. Lan namaz mısın?
Sen mi atlayacağız? Emin misin?
Gelin aşağı. Evet. Ben öyle görmüştüm tabii. Evet öyleydi. Buradan çıkış yok.
Emin misin?
Birisi denesin. Evet, Emre abi atla, ben çıkayım.
Mete atla.
Ciddiyim.
Mete önden atla.
Emre atla diyor bir de ya. Tamam lan ben giderim lan.
Mete atla.
Ben giderim. Allahu Akbar.
Erkek adam.
Alo?
Öyle bak, aha bak. Nasıl ya?
Evet.
Alo?
Düşmüş.
Alo.
Ne oldu lan? Oyun bitti. Gel ya gel.
Ne oldu?
Öyle değilmiş oğlum. Baştan başladı, ne oldu?
Lan Mete. İz...
Ya öyleydi oğlum, ben görmüştüm ya.
Sen hangi
Nereye düştünüz?
Değil aga, hadi. O merdivenden çıkacağız galiba.
Nasıl ya?
Emo neredesin?
Emre abi nerede? <laughs> Emre abi nerede? <laughs> Emre abi atlamadı galiba.
Sesimiz geliyor mu?
Atlamadı.
Alo.
Gel böyle. Dur biz sabit bulalım.
Kaybettik.
Sabit duralım, Emre bizi bulur. O da
Emre abi
Ahmet'i
öyle diyormuş ama.
atlamadı ben.
hareket etmek.
Neredesiniz şu an tam?
Ben sesini duydum.
Aa dur, Emo'nun sesi buradan geliyor. Gel. Emo sesimize gel.
Nerede?
Miyav miyav miyav.
Miyav ne oğlum?
Emo.
Aha
Arkadan geliyordu onun.
Yaratık. Yaratık geliyor sanki lan.
Emo.
Alo, sesim geliyor mu?
Geliyor Emo bana. Ama diğerleri gitti. Diğerleri bana gelin. Diğerleri.
Lamba yanıp sönüyor.
Diğerleri bana gelin. Alo.
Tamam gel.
Şair.
Sen buraya gel. Bir şey var. Bir şey bulduk. Bir şey bulduk.
Bak gel bir gel, boş ver. Emre şurada gel. Emre.
Abi Emre abi gel şey yapalım.
Alo. Sesimiz geliyor mu?
Emre abi kayboldu.
Uzaklaştınız, neredesiniz siz?
Ha burada. Emo dur dur.
E, aha.
Dur sesini bulduk. Bekle. Sen bekle, olduğun yerde kal.
Tamam.
Aha bulduk bulduk, gel gel.
Emre abi.
Ha. Gel gel. Bir şey göstereceğim.
Oy.
Bir şey bulduk. Gelin.
Floresan yanıp sönüyordu, onu gösterecek.
Ne düştü?
Koşma lan koşma.
Tamam pardon pardon.
Oğlum koşmasa ağzımıza sıçacak.
Tamam.
Heyecanlıyım da.
Heyecanlı.
Canımsın.
Oğlum niye bize ayrı ayrı yerlere attı?
İki şey atıyor da.
Ee, öldük çünkü. Öldük, yeniden başlattı. Mete sağ olsun.
İkişer ikişer atıyor ya. Eyvallah.
Mete senin ben var ya
<laughs> Ya ama öyleydi ya.
<laughs>
Nasıl başka?
yapacağın işi.
Ya da doğru yere mi atacaktı?
Bilmiyorum oğlum, baksana başa attı.
Ben anlamadım. Doğru yere atacaktı.
Aga ya.
Mete neredeydi burası?
Nerede?
O yanıp sönen
Kaybettim.
Yani bu evet ya öyle parazit
ışığı biliyorum da. Tamam gelin çıkışı arayacağız yine. Gelin böyle.
Ya bulamadım.
parazit hayır parazit sesi sandığımız oydu olabilir mi baştan beri?
Kimsin kim?
Lamba yanıp sönüyor.
Evet evet burada bir yerde.
Karelerden bak, Mete'nin dediği doğru olabilir. Ama doğru kareden düşmemiz gerekiyordur belki.
Evet evet işte öyle bir şey de evet. Ya da açık kareden düşeceğiz öyle bir şey. Gelin buradan yazacağız.
Yavaş yavaş abi, yavaş yavaş. Lak diye çıkmayın. Pikleye pikleye gidelim.
Abi paraziti paraziti birisi gördüm diye hepsi birden koşuyor.
Nereye gidiyorsun? Alo. Gel böyle, gel böyle.
Buradan gelin buradan.
<clears throat> Sağ çapraz oğlum bu zamana kadar.
Allah Allah.
Hep sağ çapraz gitti.
Evet.
Televizyonu biri kapatsın.
<laughs> Değil mi gerçekten?
<laughs> Bura değil miydi? Bura değil miydi? Gel böyle. Bura değil miydi?
Evet evet böyle böyle sanki.
Bulamıyorum.
Evet buradan girmişti.
Yatık çıkabiliyor.
Çıkmaz yol sanırım o. Ee, mantık. Evet gelin buradan da sanırım. Evet buradan da ya.
Evet böyleydi ya.
Evet. Ha sonra evet sağdan gitmiştik. Şurada mıydı? Bir ayrılacağız biraz.
Tarık abi. Gelin buradan galiba. Gel gel gel. Buradan sanırım. E burası gel burası buldum. Buraya gelin.
Amına koyayım.
Evet.
Ha burası. Bu inceleyin.
<laughs> Sakin, sakin okey. Şimdi e, <laughs> eğil aynen böyle eğilip bakın dikkatlice. Olmazsa diğer taraftan açacağım. Oğlum ne yapıyoruz biz ya? Ama evet sanırım doğru kareyi bulmak lazım.
Nereden biri herhalde ya öyle ya da şu merdiveni bir daha deneyelim olmadı.
E, birisi denesin ben ben merdiven ay ben
Ben sol tarafa bakıyorum. Hepsi aynı abi.
Evet sanırım burada ölüyoruz, evet sanırım buradan ölüyoruz.
Hepsi aynı bu.
Gelin e, merdiven çıkamıyoruz sanırım ama ben merdiven bir daha deneyeceğim bekle. Yaratık buraya gelirse herhalde öldüremez bizi ya. Yok mer merdiven çıkamıyoruz abi.
E tuşu bir dakika bir dakika oğlum. Bir dakika bir dakika tuşlara bakalım bir dakika.
O da okey bak. <laughs> Şu an dört kişi toplandık, buna ne olduğunu araştırmaya çalışıyoruz nasıl çıkacağımızı.
Bak sol buton diyor. Çıkın bakayım. Çık. Oğlum. Oyun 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 çöktü lan.
Sol fare tuşuna bas.
Aa!
Ya bende de çöktü. Unreal Engine dört Crash Report diyor.
Evet. Evet.
Bende çökmedi. Loading diyor. Gitti.
Ben işte ondan sonra çökecek. Şimdi çökecek. Ne diyor? Unreal Engine Report.
İşte ben tam onu diyecektim bu arada. Sol tık yap, yaparsak geçiyoruz diyecektim tam.
Bende çökmedi. Lobiye attı. İkinci bölümü açıldı galiba.
Allah alayımıza çöktü.
Bölüm.
Sen ben ne biz şimdi o, biz şimdi diyelim tekrar mı aynı şey diyelim Tarık abi?
Dur girelim tekrar.
Evet evet bir dakika ben şimdi sizi davet edeyim bir dakika.
Ha, ikinci bölüm açılmış olabilir çünkü ben geçtik ya.
Abi bu nasıl bir oyun? Gözünü seveyim ya.
Bakalım geçtiysek direkt ikiye geçeriz. İşte iki değil de bire geçeceğiz. Level sıfırda. Lan çak, ha, çakma Joker, Rika, Metecan.
Ha tamam.
Davet ettim. Mete gir oyunu. Neyse iyi oldu çay.
Girdim.
Abi bu neymiş ya böyle?
Galiba ya.
Güzel alfada falan diye sandım çöktü falan da.
Unreal Engine dört ile yapılmış da. Çöktü ya, çok acayip. Ben sol tık yapacaktım.
Evet.
İşte sol tık herhalde Tahir yaptı diye mi çöktü acaba?
Aynen çok garip. Böyle
Olabilir,
Ben mi yapacaktım?
zor.
ben yaptım.
Ben tekerleğimi oynattım.
Şey oluyor mu?
Çöktü bir
Level bilmem.
Evet evet açılmış arkadaşlar, açılmış.
anda oyun.
Habitable e, zone açılmış. Geçmişiz. Tamam.
Güzel.
Aa.
Sonraki leveli açamıyoruz. Hani şöyle bir şey var. Geçmediysen daha önce açamıyorsun zaten. Şu an geçmişiz demek ki. Hey tamam.
Mete gelecek mi?
Oyun oyna dedim ben şu an. Biraz eğlenceli şey yapalım, biraz aksiyon katalım.
Gibiydi biraz.
Oğlum daha dur, ne leveller var daha dur.
Aa harbiden.
Öyle ya.
Sıçtık ya.
Bu ısınmaydı bence.
Evet dur şimdi ben şey yapacağım.
sekiz level falan var.
Araya şey koyar oyun çöktü falan diye şimdi.
Herkes geldi. Ben mikrofonu kapatayım şimdi.
Aynen.
Tamam.
Aslında bak biz birinci bölümü geçtik Mete. Bitirelim bu bölümü. İkinci bölüm yapalım. Daha iyi değil mi? yirmi yedi dakika mis gibi çıtır çıtır şey olur.
Hmm.
Ha.
Olabilir.
Yoksa kırk dakikaya çıkacak. Uzamasın video. Ne yapalım?
Mant
Birinci bölüm hani level bir bitti. Level iki ikinci bölüm. Level üç üçüncü bölüm. Level dördü dördüncü bölüm yapalım.
Aa mantıklı olabilir, öyle yapalım.
Dur şimdi ben kaydı kapatıyorum, o zaman yeni kayıt açıyorum.
Tamam tamam. <laughs> Kaydı kapatıyorum değil mi oğlum takipçilerine? <laughs>
Şaka. <laughs> Orayı keserim ben.
Haydi kapatıyorum, bay bay.
<laughs> Kaydı kapat. Siktirin gidin bana.
Arkadaşlar izlediğiniz için hem kendi takipçilerime hem Mete'nin takipçilerine teşekkür ediyorum efendim. İkinci bölümde görüşmek üzere diyorum.
Ee, evet, ikinci bölüm daha güzel olacak valla.
<laughs> Mete diyecek bir şey bulamadı ya.
Evet.
Mükemmel, mükemmel olacak ikinci bölüm.
Arkadaşlar yakında Discord sunucumuz açılacak. Oraya da bekleriz. Abone olursanız, like atarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.